Günaydın. Recep Usta bağının son katlarını atmaya çalışıyor. Ben de iki odamızı ayıracak bu separatörü bitirmeye çalışıyorum. Bunlar bizim oda kapılarımız olacak. İki tane kapılar buraya asılacak. Bu iki odanın separasyonu için ben şöyle bir plan yaptım. Altta gördüğünüz dolap benim 10 senedir falan kullandığımız Ikea'nın Kallax modeli bir dolabı. Bunun şöyle bir özelliği var. İçine modül modül ek mobilyalar giriyor. Bazı modülleri çalışma odası tarafından, bazı modülleri ise yatak odası tarafından kullanılacak şekilde tamamen iki duvarı bölecek bir separasyon olarak düşündük bunu. Yani tam bir duvar olacak bittiği zaman. Fakat şöyle bir enteresanlık var, bilginiz olsun. Belki siz de Ikea'dan ara sıra bazı malzemeler alıyor olabilirsiniz. Şimdi 10 sene önce satın aldığım Kallax model dolabının duvar kalınlığı buyken dün satın aldığım Kallax modelin duvar kalınlığı bu. Yani Ikea burada bir tasarruf etmiş. Dolapların duvar kalınlıklarını azaltmış.
Sıfırı kalsın yeter dediğin gibi.
Bir kapat bakalım Metin Usta. Kapımız ilk.
Abi bu kendi kendine oldu buraya.
Vallahi kendi kendine oldu. Biz hiçbir şey yapmadık.
Hiçbir şey yapmadık ama oldu böyle.
Ya hiçbir şey yapmadınız. Doğru.
Mutfağımızın son kalan kısmı, son demeyeyim, ufak kısımlar daha var ama tezgahımız da takılıyor şu anda. Salon sandalyelerimizi yerine yerleştirmenin ilk denemesi.
Usta da yapsa bu kadar yapardı zaten bunu.
Sizin küçük şarjı var, o nerede? Kullanıyor musun onu? İrfan Bey. Şu şarjı vardı ya küçük.
Kayar kapılarımızın mekanizmalarını merak edenler için şöyle göstereyim. Bunlar askılar. Kapılar üstten böyle asılıyor. Her iki kapı da yan yana burada. Alttan da düzgün kayması için Metin Usta onlara frezede kanallar açtı her iki kapıya da. Yere sabit olarak şu parçayı monte edeceğiz. Kapı bu parça üzerinde ileri geri öyle kayacak. Ve böylece alttan ittiğimiz zaman da kapı yerinden ileri doğru oynamayacak, yerinden çıkmayacak.